Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak şehir çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Bugünkü çekimler kermesten de arkadaşlar, anlaşılan bizleri bir kermes sahnesi bekliyor. Bu çekimlerde Ozan Akbaba, Sinem Ünsal ve Kuzey Gezer var. Gördüğünüz bu kamera arkası görüntüsünde de kermesimize hoş geldiniz yazıyor. Çekimlerde Sadakat ve Nare de var arkadaşlar. Aldığımız bilgilere göre oldukça duygusal bir sahne çekilecek. Tabii ki bekliyoruz. Bakalım nasıl bir sahne bizleri bekliyor. Diziyle ilgili tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.